Sandbox modellemeden bahsedeceğim bu derste de bir araç. View'den Toolbars, Sandbox. Eğer sizde çıkmadıysa Windows'dan Preference, Extensions bölümünden şuradaki Sandbox Tools'un yanındaki işaret tıklayıp OK demeniz gerekecektir. İlk olarak en baştakinden bahsedeceğim. From Contours'tan bahsedeceğim. Freehand aracı ile rastgele bir çizgi çekiyorum. Ve bunu kopyalayacağım. Move ve copy aracıyla kontrole bir kere bastım. İleri doğru bir kopya ve 5x deyip şu şekilde uzatalım kopyasını. Move Tool ile bunları biraz yükseltiyorum. Yandan bakıldığında hepsinin yükseklikleri şu şekilde. Daha sonra hepsini seçip en baştaki From Contours'a bastım. Bütün çizgileri birleştirip bir yüzey elde ediyor. Şu bölüme tıkladığımda bu bir grup obje olarak bize gelecektir. Hala çizgilerim buradadır. Bunu tıklayıp Move Tool'a basıp kenara alıyorum. Grup objeyi bozabilirsiniz. Veya çift tıklayıp içine girip değişiklikleri orada da yapabilirsiniz. Sağ klik, Explode mesela. Bunları siliyorum. Dışarıdan da bir dosya import edebilirsiniz. Bir DWG dosyası. File'dan Import'a gidiyorum. Import'tan bir AutoCAD dosyası alacağım. Options'a bakıyorum. Evet, santimetreye göre. Open deyip sahneme bunu import ettim. Başka bir programda hazırlanan bir DWG dosyası. Bu da ilk geldiğinde yükseltili bir şekilde gelecektir. Nasıl çizildiyse o şekilde gelecektir. Kod değerleri verilmiş bir şekilde. Bunları da komple seçip, şurada ufak bir gereksiz dosya var. Bunu silelim. Komple seçip tekrardan From Contours'a bastığım anda araziliğini bu şekilde oluşturacaktır. Yine çizgiler içinde yine grup obje olarak yapacaktır. Kenara bunu alıp çalışmamıza devam edebiliriz. Sağ klik, Explode.
Komple seçip siliyorum bunları. Onun bir yanında From Scratch diye bir araç vardır. Aktif hale getir bastığımda sağ alt köşede Grid Spacing 100 yazıyor. Bu da 100 santim aralıklarla gridli bir şekilde oluşturacağını ifade ediyor. Origin noktasından başlayarak tıklıyorum. Buradaki nokta aralıkların her biri 100 santim. Uzunluğunu sağ alt köşeye değer girerek de yapabilirsiniz. İkinci tıklamamda da yeşil yöne doğru bunu uzatıyorum. Böyle bir şey meydana geldi. Bu da ilk oluştuğunda Select aracıyla bastığımda bu bir grup objedir. Sağ klik üzerine Explode deyip bunu da dağıtıyorum. Daha sonra şurada bir araç var. Üçüncü seçenek Smooth. Smooth'a bastığımda üzerine geldiğimde bir daire şeklinde bir seçim işlemi çıkacaktır. Bunun çapını değiştirebilirsiniz. Sağ alt köşede Radius 500 yazıyor. Daha da fazla büyüklüğe getirebilirsiniz. Bunu tıklayıp yukarı kaldırdığımda Smooth aracı ile bu objeyi yumuşak bir şekilde kaldırıp değişikliğe uğratabilirim. Aşağı veya yukarı. Şu an çok kareli bir şekilde görünüyor. Bunu yumuşatmak için 3 kere tıklayıp üzerine sağ klik Soften Smooth Edge'e bastığımızda bu yumuşayacaktır. Soften Coplanar ilk başta seçili olmayabilir sizde. Ben de iptal edeyim seçim. Biraz daha ileri alıyorum. Biraz daha ileri götürüyorum. Bazı yerler yumuşadı. Fakat en sonda Soften Coplanar seçerseniz, yani aynı düzlemdeki yüzeyler, objemiz yumuşayacaktır. Kapatıp işleme devam edebilirsiniz. Bu halde de yeniden Smooth işlemine devam edebilirsiniz. Bunu da siliyorum. Delete ile. Şu iki aracı geçiyorum. Şunlardan bahsedeceğim. Bu sefer sahneme bir rectangle çiziyorum. Az önce gridlerle oluşturulan bu araziyi şu şekilde de oluşturabiliriz. Bu da 1000'e noktalı virgül 1000 olsun. Öncelikle bir tane endpoint'ten karşı çapraz endpoint'e bir tane çizgi çekiyorum. 3 kere tıkladım. Şurada Add Detail diye bir bölüm var. 3 kere tıkladım. Tekrardan Add Detail diyerek az önceki araziye benzer bir şekilde oluşturabiliriz. Tekrardan Smooth aracını kullanıp bunları da Yukarı aşağı uzatabilirsiniz. Buradaki araç ise Flip Edge. Üzerindeki çizgileri tam tersine çevirecektir. Bazen buna ihtiyaç duyabiliyoruz. Bunun da görevi bu. Komple seçip tekrardan delete ile yok ediyorum. En baştaki from scratch ile yeni bir arazi oluşturacağım kendime. Explode diyorum. Bazen smooth aracı ile üzerine geldiğinizde kaldırma işlemi yapamazsınız. Çünkü bu bir grup objedir ilk geldiğinde. Bu da dikkat edilmesi gereken bir nokta. Çift tıklayıp içine girdiğinizde smooth işlemi olacaktır. Ya da sağ klik explode'la dağıtıp smooth işlemine bu şekilde de ulaşabilirsiniz. Biraz bunları kaldırıyorum. Bunu bir araziye çevireyim. Şöyle bir şey olsun. Ve yeniden Soften Smooth Edge ile bunu yumuşatayım. Az önce verdiğim değerler hala burada kalacağı için direkt olarak bunu yumuşatacaktır. Ve bir tane 3 boyutlu obje çiziyorum. Şöyle bir şey olsun. Bunu da grup objeye çeviriyorum. Rahat kullanmam amacıyla. Top görünüme getiriyorum sahnemi. Üzerine tıklamadan da aktifken de bunu oynatabilirsiniz. Daha sonra önce bunu seçiyorum ve Stamp'e basıyorum. Bastığım anda evin altında bir offset değeri açılıyor. Bu da araziyi keseceği oran. Sağ alt köşede offset değerini değiştirebilirsiniz. Ben bunu biraz daha yükseltiyorum. 25 enter yapıyorum mesela. Offset değeri biraz daha yükselecektir ve mouse'umu arazinin üzerine getirdiğimde otomatik olarak seçecektir. Tıkladığımda oradaki parçayı kesecektir. Daha sonra siz Move Tool yardımıyla binanızı arazinin içerisine oturtabilirsiniz bu şekilde. Veya şu şekilde de yapabilirsiniz. Ben bu parçayı birazcık daha uzatayım. Şöyle bir şey olsun.
Tekrardan aktif olan ev, stamp ve aşağıdaki araziyi tıklıyorum. Endpoint'ten endpoint'e bunları uzatabilirsiniz. Başka bir araç, onun hemen yanındaki, bunu sileyim. Tekrardan top görünüme getiriyorum sahnemi. Arc aracı ile bir çizim yapacağım ve bunu grup objeye çeviriyorum. Tekrardan top görünüme getirip bu şekilde tam arazinin üzerine koyuyorum ve biraz da yukarı kaldırıyorum bunu. Bu bir AutoCAD dosyası da olabilir. Bir DWG dosyası da import edip az sonra yapacağım işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Aktif hale getirdim yukarıdaki çizgileri. Şuna basıyorum. Drape. Daha sonra alttaki arazinin üzerine getiriyorum. Otomatik olarak algılayacaktır. Tıkladığımız anda alttakine iz düşümünü bırakacaktır. Daha sonra bunu delete ile siliyorum. Bunu biraz da renklendirelim. Vegetation'dan şu dokuları atabilirsiniz. Daha sonra bu yolu biraz daha aşağı çekebilirim. Seçip bu şekilde bir dağ yolu gibi çizimler oluşturabilirsiniz.